Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün insanlardan sık sık gelen bir soruyu cevaplamak istiyorum. İnsanın ruhu neden daralır, sıkılır, bunalır? Aslında bu sorunun cevabı belki de hepimizin farklı ama ortak noktaları ben derleyip toplayıp vermeye çalışacağım. İnsan olarak hepimizin temelde sevilmeye, değer görmeye, değerli olduğumuzu hissetmeye, görülmeye, kendimizi gerçekleştirmeye, toplum içinde, ait olduğumuz toplum içinde ve anlaşılmaya ihtiyacımız var. Bunları yaparken eğer ki yanlış arkadaş seçimimiz olursa, kendimizle ilgili sürekli negatif bir düşüncemiz, inancımız olursa, madde bağımlılığı veya duygusal bağımlılıklarımız varsa, materyalist bir bakış açımız varsa, eğer ki kendimizi sevmeyi bencillikle, egoizmle karıştırıyorsak, o zamanlarda ruhumuz sıkılmaya başlayabilir. Çünkü insanlarla empati kurabilmek, sevgiyi gösterebilmek, pozitif bir şekilde düşüncelerimizi aktarabilmek, kendimizle ve etrafla ilgili, hayatla ilgili sürekli şikayet etmek yerine tutarlı bir şekilde amaçlar belirlemek, hayat amaçlarımızı gerçekçi bir zemin üzerine oturtmak ve bunlar üzerine çabalamak, hayatımıza empatinin yer aldığı ilişkiler ve iletişim üzerine kurulan ilişkileri koyarsak, diğer bir deyişle kalbimize en iyi gelen şey aşk, sevgi, empati ve düzgün iletişim. Eğer bunları hayatımıza oturtabilirsek, hayatımızda daha fazla doyum alacağımız için daraltı bunaltı yaşamamız olasılığı daha da düşüyor. İnsan kendini gerçekleştirmeye çalışırken toplum içinde sürekli kendini başkalarıyla kıyaslarsa, sürekli şikayet ederse, etrafında negatif insanlar örülüyse, onlardan çevrili bir hayatı varsa ve bir şeylerin çok kolay olması gerektiği yanılgısına sahipse, yani hayattaki karşılaşacağı işlerden bu benim başıma geldi, şans benim yüzüme gülmüyor açısıyla bakarsa birazcık daha karamsar olması, sıkılması çok normal. Kendimizle, hatalarımızla yüzleştiğimiz, kusurlarımıza rağmen kendi değerimizin farkında olduğumuz ve hayatımıza sevgi dolu, her olumsuz olayda bile pozitif bir bakış açısı yakalayabilen kişiler bulundurduğumuz sürece, en önemlisi de sevgiyi hayatımızda çoğalttığımız sürece ruhumuz daralmaz. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize bol sevgi dolu ve aşk dolu günler.